Evet. Şimdi geçişli fiilleri öğrendik. Neydi? Onu sözcüğünü getiriyordum. Anlamlı oluyorsa geçişli oluyordu. Peki diğeri neymiş? Hemen bakalım. Geçişsiz fiil.
Geçişsiz.
Evet. Geçişsiz fiil. Peki özelliği neydi? Birincisi nesne almayan fiillerdi.
Onu olmuyorsa geçişsiz fiildir.
Ben...
Evet. Nesne almayan fiillerdi.
Ya bir dursana, ben söyleyeceğim.
Hemen fiilim burada. Ben ne getireceğim şuraya? Onun sözcüğünü getireceğim. Onun sözcüğünü getireceğim. O zaman ne yazıyorum buraya? Fiilden hemen önce. Fiilden hemen önce onun sözcüğü getirilir.
Eğer olmuyorsa geçişsiz.
Anlamsız olursa geçişsizdir diyorum.
Geçişsiz fiil.
Ben hemen önce onu sözcüğü getirilir. Anlamsız oluyorsa neymiş? Geçişsizmiş.
Tamam.
Evet, bu konuya çok güldüm de fiil hangisi Oğuz?
Güldüm.
Güldüm.
Oğuz burada mı? Burada. Güldü mü?
Güldüm hocam.
Tamam. Hemen getiriyorum onu buraya. Onu güldüm. Oluyor mu?
Olmaz hocam.
Olmaz. O zaman neymiş?
Geçişsiz fiil.
Geçişsiz. Evet, söylediklerine inandım. Umut Fidan.
Efendim hocam.
Söylediklerine inandığımda fiil hangisi?
Hocam e, inandım.
İnandım. Hemen onu sözcüğünü getiriyorum. Onu
Ona inandım. Olmuyor.
inandım. Olmuyor. Neymiş o zaman? Geçişsiz.
Siz.
Anlaştık mı bu konuda?
Evet hocam.
Evet.
Tamamdır. Yazın o zaman.
Hocam.
Ben de.